Aklın tarihi, insanlığın en tehlikeli ve en kudretli yolculuğudur. Bazı insanlar doğdukları çağa ait değildir. Onlar yüzyılların içinden geçen sessiz yolculardır. Gecenin karanlığında bir mumun titreyen alevine herkes sadece ışık görür. Ama o ışığın ardında evrenin yasalarını, enerjinin gizli düzenini, maddenin saklı matematiğini görebilen birkaç kişi çıkar. Biz bugün onlara dahi diyoruz. Fakat onların gözünde bu kelime sadece geç kalmış bir itiraftır. Çünkü bu insanlar çok erken anladılar. İnsanlık ya onların düşündüğü yöne gidecekti ya da 1000 yıl daha karanlıkta dolaşacaktı. Hikaye kadim çağların tozlu sokaklarında başlar. Medreselerin loş odalarında mum ışığında çalışan genç bir adam vardır. Adı İbn Sina'dır. İnsanların hastalığı kader, acıyı sınav sandığı bir dönemde o, her nabzı, her ateşi, her bakışı bir veri gibi okuyordu. Bedenin anatomisini çözdükçe ruhun matematiğine ilerledi. İnsan aklının yapısını anlamaya çalışırken aslında modern bilimin temellerini atıyordu. Karanlık çağlarda tek başına bir ışık oldu. Bugün tıbbın kullandığı pek çok ilke onun attığı adımların gölgesidir. Zaman ilerledi ve sahneye başka bir sessiz dev çıktı. Leonardo da Vinci. İnsanlık onu çoğunlukla ressam sandı. Oysa da Vinci'nin zihni tek bir alana sığmayacak kadar genişti. Bir elini anatomiye, bir elini mühendisliğe, bir elini resme, bir elini geleceğe uzatmıştı. Çizdiği her makine henüz icat edilmemiş teknolojilerin habercisiydi. O, çağının dışına sığınmış bir yolcuydu. Dünya onu tam anlayamadı. Ama dahiler zaten çağlarının değil, geleceğin insanıdır. Ve sonra Newton geldi. Yere düşen bir elma herkes için sıradan bir olaydı. Newton için ise evrenin kapısını aralayan bir işaretti. O elmanın düşüşünde gezegenlerin de aynı yasaya bağlı olduğunu gördü. Evreni yöneten görünmez ipleri matematikle görünür hale getirdi. Newton'dan önce dünya masal gibiydi. Newton'dan sonra hesaplanabilir bir sisteme dönüştü. Dahilerin yaptığı tam olarak budur. Kaosu düzene çevirirler. Sonra insanlık bir dönüm noktasına geldi. Karanlık laboratuvarlarda dolaşan bir adam vardı. Nikola Tesla. Elektriği sadece bir güç değil, medeniyetin damarlarına pompalanacak bir yaşam kaynağı olarak görüyordu. Kıvılcımlar onun ellerinin arasında birer oyuncak gibi dans ediyordu. Şimşeği evcilleştirdi. Dünya onu deli sandı. Ama zaman delilik ile dahilik arasındaki çizginin ne kadar ince olduğunu gösterdi. Bugün kullandığımız birçok teknoloji Tesla'nın zihninin bir yansımasıdır. Ama insanlığın kaderini asıl değiştiren soru şu oldu. Bir makine düşünebilir mi?
Bu soruyu soran Alan Turing'ti. İnsanlar savaşırken o, düşmanın zihnini çözmeye çalışıyordu. Şifre kırmıyordu. Düşünme biçimini analiz ediyordu. Onun inşa ettiği makine modern bilgisayarın ilk nefesiydi. Turing, makinelerin akla ulaşabileceğini gösterdi. Bu fikir bugün ceplerimizdeki telefonlara, kullandığımız yapay zekalara kadar uzanan dev bir çağ başlattı. Fakat bazı zihinler insanlığın taşıyabileceğinden bile ağırdır. John von Neumann'ın aklı o kadar hızlı çalışıyordu ki matematik bile onu takip etmekte zorlandı. Bilgisayar mimarisini kurdu, oyun teorisini geliştirdi, atom projesinde çalıştı. Ekonomiden askeri stratejiye kadar birçok alanda hala onun yöntemleri kullanılıyor. Neumann geleceği sadece öngörmedi, geleceği tasarladı. Evrenin en küçük parçalarına bakmayı cesaret eden biri daha vardı. Enrico Fermi, atomun sessizliğini duyabilen bir adamdı. Çekirdeğin içindeki dev enerjiyi görür görmez bunun insanlığı tamamen değiştireceğini anladı. Ama bu güç önce savaşta kullanıldı. Büyük zihinlerin trajedisi ürettikleri bilginin nasıl kullanılacağını her zaman kendileri seçememeleridir. İnsanlık daha da ileri gitmek için yeni sorular sordu. Heisenberg belirsizliğin evrenin kalbine yazılı olduğunu anlattı. Planck çok küçük ölçeklerde fizik yasalarının farklı işlediğini gösterdi. Marie Curie görünmez radyasyonun izini sürerken kendi bedenini feda etti. Hawking yalnız bir bedene sıkışmış bir zihinle kara deliklerin ve zamanın en derin sorularını çözdü. Bu insanlar bir araya geldiğinde bir gerçeği haykırıyorlar. Evren akılla anlaşılabilir. Cevaplanmamış sorular sadece iz sürülmemiş yollardır. Onların bıraktığı miras budur. Bugün biz yıldızlara bakarken sadece ışık görmüyoruz. Newton'un yasalarını, Einstein'ın bükülmüş uzayını, Hawking'in kara deliklerini görüyoruz. Bir cihazı açarken Tesla'nın hayalini hissediyoruz. Bir bilgisayara dokunurken Turing'in sorusunu duyuyoruz. Hastanede bir MR görüntüsü görünce İbn Sina'nın ilk adımlarını hatırlıyoruz. Bir bilim kitabı okurken de Vinci'nin merakını yaşıyoruz. Tarihin en büyük zihinleri bize tek bir şey öğretti. Sorular cevaptan daha değerlidir. Çünkü doğru sorular insanlığın gidişatını değiştirir. Onlar büyük doğmadılar. Büyük olmayı, düşünmeyi hiç bırakmayarak öğrendiler. Dünyanın anlamadığı dönemlerde bile kendi yollarında yürüdüler. Ve şimdi sıra sende. Belki atomu parçalamayacaksın, belki uzaya teleskop yapmayacaksın ama bir fikrin bir insanın kaderini değiştirebilir. Bir cümlen bir çocuğun aklında ateş yakabilir. Belki bir gece kendi evreka anını yaşayacaksın. Ve o an geldiğinde tarih seni kitaplara yazmasa da sen kendi hayatının en büyük dahisi olacaksın. Çünkü zeka kendine sorular sorabilen herkesin içindedir. Önemli olan o soruları susturmamaktır.